Değerli Misafir Odası Podcast dinleyenleri, bir yeni bölüme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yirminci bölüm ile karşınızda olacağız. İkinci sezonun son bölümü ve misafir odasında çok sevgili arkadaşım, dostum Esra Doğanay var. Esra'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Fatma.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler. Elhamdülillah. Davet için, davetin için çok çok teşekkür ederim. Bu benim ilk podcast'ım. <laughs>
<laughs> Geldiğin için, misafir odasında misafir ve konuk olduğun için ben teşekkür ederim. Bugün e, böyle tam e, Herbst, böyle hani sonbaharın e, zirvesini yaşıyoruz herhalde. Böyle yapraklar uçuşuyor, hafif bir rüzgar var. Öyle bir günden sizlere selam ediyoruz.
Siz biraz burayı görmüyorsunuz ama Fatma da çok güzel hazırlamış. Biraz da böyle heyecanımı da yenmem için ambiyans da yapmış.
Mum yaktım.
Demin de söyleyeyim, mum yaktı benim için. Biraz daha sakin olayım, <laughs> moda girebileyim diye.
Evet, öyle bir ortamdan, öyle bir ortamdan çekiyoruz bu bölümü değerli dinleyenler.
Galiba güzel bir podcast olacak.
E, sevgili Esra'cığım, biz tanışıyoruz. Uzun zamandır muhabbetimiz var, dostluğumuz var. E, değerli dinleyenler de seni tanısın isterim. Esra Doğanay kimdir?
Hı hı. Doğma büyüme Hamburgluyum. Dört kardeşin veya dört çocuğun iki numarasıyım. Orta çocuk. Ee, annem ev hanımı, babam işçi ama nasıl diyeyim, hani muazzam anne babalar. <laughs> Aslında bugün bu hale gelmemi veya burada olmama en çok veya en büyük etkisi olan onların ikisi. Yani böyle her konuda önümü açan, her konuda beni destekleyen bir anne babanın çocuğuyum.
Rabbim başımızdan eksik etmesin. Bütün e, annelere, babalara buradan da hürmet edelim inşallah.
Amin, amin, Allah razı olsun.
Hı hı.
Çünkü o kadar e, hani ben seksen sekiz doğumluyum. Yani bizim dönemimizde hani böyle ilk üniversite okuyanlardanız veya önümüzde çok rol modeller olmayanlar, yurt dışına çıkanlar da ilkleriz, e, hep bir şeyleri başlayanlar da ilkleriz ve Allah razı olsun o yönden hani annem de babam da ikisi de hep e, tamam hani yapabilirsin, edebilirsin dediler ve galiba bugün böyle bir, hani bir Esra'nın ortaya çıkması, Esra Doğanay'ın çok çok büyük bir payı var annemle babamın.
Değil mi? Evet. Değil mi? Evet. Allah razı olsun.
O yüzden onlara hani her seferinde diyorum bugün bu olduysam neysem sizin büyük bir etkiniz ve katkınız var diye.
Ne güzel.
O yüzden çok hani mutluyum ve hani şükür sebebi onların çocukları olmam.
Kesinlikle haklısın. Çünkü aslında hayatını etkileyen, yol veren anne babalar. Yani tüm kaderini aslında bir nevi yönlendiren de anne baba.
Kesinlikle. Evet.
Allah razı olsun diyelim biz de buradan. <laughs> Değerli annenin babanın ellerini öpüyoruz. <laughs>
Ee, Ya e, ne yaptım veya ne okudum, hani klasik tanıtmaya onları da katalım.
Evet Esra. Hı hı.
E, Hamburg'da e, Teknik Üniversitesi'nde İnşaat ve Çevre Mühendisliği okudum lisansta. Lisans e, üstünü de e, veya master'ı da çevre mühendisliği yine Hamburg'da.
Yine Hamburg'da yaptın. Hı hı.
Aynen bütün hayatım aslında böyle Hamburg'da devam etti. Arada bir sadece birkaç yurt dışı e, projelerim dışında veya e, eğitimlerim dışında.
Hı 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 hı. Hı hı.
E, çevre mühendisliği ve şehir, ulaşım, e, çevre ağırlıklı master'ımı yaptım onun üzerine ve ondan sonra da aslında direkt iş hayatına da başladım.
Hı hı. Hı hı.
E, trafik planlaması diye geçiyor aslında yaptığım şey. Verkehrsplanung. <laughs> Türkçesi hiç de böyle <laughs> güzel bir şey değil trafik planlaması. Aslında şehir planlamasının daha, şehir planlaması daha çok böyle mimari tarafı o işin. Trafik planlaması da daha çok böyle inşaat, sistematik, aynen biraz da o tarafa, hani böyle güzelliğine değil de şehrin daha çok e, fonksiyonuna bakıyoruz.
Hı hı. Sistematik gibi değil mi? Hı hı. Ya Esra, hazır bu konu açılmışken neden böyle otuzluk ço- yol çok var Darmstadt'ta, söyler misin bana lütfen? <laughs> Her yer otuzlu.
Hatta çok az var.
Hayır Esra, bu konuyu sonra tekrar devam konuşuyoruz.
Ya. otuzluk gerçekten çok e, veya otuz e, tempo otuzun ve limiti çok çok önemli aslında, hele de çevre konusu için ve ses konusu için. Çünkü e, şehirler o kadar gürültülü ki aslında şehir içi gerçekten böyle otuzda gitmemiz lazım ki bir çok çok daha e, az hava kirliliğe sebep oluyor arabalar.
Hı hı. Hı hı.
Yani hiç düşünce düşüncemiz bir şey değil ve ses yönünden de aslında çok daha sakin oluyor.
Hı. Esra, bu konuyu bir gün başka bir bölümde tekrar detaylı konuşalım bence. Çok önemli.
Konuşalım.
<laughs> Diyorum ya bazen şey oluyor, ben de böyle park ediyorum veya işte diyelim ki şurada hızlı kullanıyorum. Şuraya bir blitzer koymuşlar, radar koymuşlar.
Ya.
Diyorum Esra'ya bir söyleyeyim. <laughs> Bunu neden böyle yaptınız? Çünkü böyle araba kullanıcısı olarak hani çok böyle nasıl söyleyeyim, o anda farkına varmıyorsun çevrenin ne kadar önemli olduğunu. Diyorsun ki bir an önce ulaşayım hedefime.
Hmm.
Ama bu konuyu da inşallah bir gün daha detaylı konuşalım.
Konuşalım inşallah ama yürürken de yaya olunca da e, şikayetçi oluyoruz aslında arabalardan, bisiklet olunca da.
Doğru. Doğru. Veya bisiklet kullanan değil mi? Özellikle haklısın.
O yüzden bu konuda da aslında yani bir, bir adil e, dışarıda sokağı ve yolları kullanmamız gerekiyor.
Hı hı, haklısın.
Biraz da arabaları artık geriye çekmemiz gerekiyor.
Doğru. Haklısın Esra. Çok teşekkürler.
O döneme geldik çok şükür. <laughs>
Eyvallah, sağ olasın. <laughs> Evet Esra, çok güzel.
Ya aynen hani e, eğitim yanı sıra da e, iki bin on dört yılından beri aslında üniversite hayatımdan beri de e, Nur Enerji'de gönüllü olarak çalışıyorum.
Hı hı.
Yani biraz da artık Esra Doğanay'ı belirleyen bir şeylerden biri de o oldu.
Hı hı.
Hani mesleğimin yanı sıra e, yaptığım, Nur Enerji'de yaptığım işler.
Hı hı, gönüllü çalışma.
Hı hı.
Peki e, hani ben e, uzun zamandır Nour Enerji'yi takip ediyorum, tanıyorum, e, işte programlarına katılmaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla.
Ee, Nour Energy kimdir? De, dinleyenlerden belki hani henüz bilmeyen, tanımayanlar vardır muhtemelen. Nour Energy kimdir, ne yapar veya daha doğrusu nedir? Öyle soralım.
Hı hı. Ee, Nour Energy bir sivil toplum kuruluşu, yani bir dernek. Ee, iki bin on yılında bir araya geldik. Alman Müslümanların kurduğu ve Alman Müslümanların veya, e, başka köklerimizde olan, e, Müslümanların, e, Çevre Koruma Derneği, e, sürdürülebilirlik konuyu ele alan bir dernek. E, o zamanlar iki bin on yılında aslında üniversite öğrencilerinin bir araya geldiği ve şu niyetle bir araya gelmişlerdi. Biz üniversitede bir şeyler öğrendik, bu konuları öğreniyoruz.
Hı hı.
Yenilebilir enerji, sürdürülebilirlik, bunlar çok önemli şeyler ve öğrendiğimiz ilmi de topluma geri vermek istiyoruz, faydalı olmak istiyoruz, camilere geri vermek istiyoruz.
Hı hı. Ne kadar önemli, evet.
Aslında bu niyetle başladık yola.
Hı hı.
Ee, ve hani aslında her alanda olduğu gibi hani bir şey öğreniyoruz ve bilgimizi, ilmimizin sadakasını, sadakasını vermek istiyoruz ve Nour Energy bizim için aslında öyle bir platform.
Evet, evet.
Allah bize onu nasip etti.
Çok şükür. Hı hı, hı hı.
Ve, e, bunun üzerinden hani hem projeler yapıyoruz, güneş enerjisi projeleri, sosyal, e, konutlara, camiler olsun, e, yetimhaneler olsun veya, e, cami dışında böyle, e, eğitim binaları olsun.
Evet. Hı hı.
Ve onun yanı sıra da ama büyük bir ağırlık verdiğimiz başka bir alanda bilgilendirme, seminerler, workshoplar, e, farkındalık yaratmak için projeler.
Farkındalık. Hı hı.
Hı hı.
Evet. Çok güzel. iki bin on senesinden beri hayat bulan bir proje ve iki bin yirmi üç, daha doğrusu yani iki bin yirmi üçün yirmi sonuna geldik.
Aynen. Aynen öyle. iki bin
Ee, çok güzel. Yani, e, Nour Enerji'yi takip edebilir değerli, e, dinleyenler de, değil mi? Sosyal medyada da aktif sayfanız.
Sosyal medyadan, aynen web siteden de takip edebilirler. Evet. Hı hı. Hem Nour Enerji Dernek olarak, e, onun yanı sıra da işte büyük bir kampanyamız var.
Hı hı.
iki bin on yedi, on yedi yılından beri sürdürdüğümüz. O da Green İftar, yani Yeşil İftar.
Hı hı.
Onun da tamamen ayrı bir web sitesi ve ayrı bir Instagram kanalı da var. Oradan da takip edebilirler projelerimizi.
Hı hı.
Hazır Ramazan ayına böyle yavaş yavaş hazırlanmamız gerekiyorken.
Aa, evet. Değil mi? Evet, bir manevi hazırlık olarak da görebilirler.
Öyle.
Peki bu Green İftar projesini veya kampanyasını biraz daha açabilir miyiz Esra?
Hı hı. Green İftar aslında yeşil iftar anlamına geliyor. Ee, iki bin on yedi yılında başladığımızda hani kendinden şu resimler gözümüzün önünde var. Almanya'da artık azaldı ama mesela hani Türkiye'de de hala var. Bilmiyorum Türkiye'den de dinleyen arkadaşlarımız varsa hani, e, büyük toplu iftarlar yaptığımızda, e, hani evet bir araya geliyoruz, çok da seve seve geliyoruz.
Hı hı hı. Hı hı.
Hani en, Ramazan'da böyle en çok sevdiğim şeyler o oluyordu.
Değil mi?
Toplu iftarlar, üniversitede olsun, camilerin olsun veya aynen buluştuğumuz ortam.
O, evet, evet. Herkesin buluştuğu o ortam değil mi? O sıcaklık. Hı hı.
Ama, e, ne oluyordu? Hep de, e, bir kere kullan, kullanacağımız plastik bardaklar, plastik çatallar, tabaklar.
Evet.
Hani o kadar güzel leziz yemekleri plastik bir tabağın <laughs> içinde yiyorsun, çatalla yiyorsun.
Doğru.
Hani lezzetini de kaybediyorsun ve iftarın sonunda akşamında da bir yığın çöp çıkıyordu ortaya.
Doğru. Çöp çıkıyor, evet. Hı hı.
Ve bunu, e, aslında bizi yani başlama sebebimiz bu oldu. Dedik hani olamaz.
Ramazan ayında o otuz gün içinde bütün yıl tüketmediğimiz veya üretmediğimiz çöpü üretiyoruz, ortaya çıkıyor.
Ay, evet. Hı hı.
Ve e, bu bize uygun bir şey değil. Hani mantığımıza uymuyor, yaşama, yaşam tarzımıza uymuyor ve e, dindeki değerlerimize uymuyor. Çünkü hepimiz biliyoruz ki e, plastiğin ne kadar zararlı olduğunu, doğaya zararlı olduğunu, insan vücuduna zararlı olduğunu e, ve bunu sorguladık.
Evet.
Ve e, öyle aslında başladık. Dedik ki iftarlarımızı da biraz sorgulayalım.
Hı hı.
Nasıl iftar yapıyoruz? Kainata faydalı bir iftar mı yapıyoruz yoksa kainata zarar veren bir iftar mı yapıyoruz? Böyle yola çıkıp e, Green İftar oluşturduk. Burada Green İftar Goals dediğimiz dokuz hedef oluşturduk.
Çok güzel. Hı hı. Hı hı.
Hani insanlar tamam yeşil iftar da ne, bir yerde bir buluşalım istedik. Ve e, hani plastik tüketimini azaltalım, geri dönüşüm e, yüksek olan şeyleri kullanalım veya tekrar kullanabileceğimiz şeyler ve çok basit bir ara e, şimdi plastik bardak, çatal kullanmayalım. Misafirlere söyleyelim gelen davetlerimiz, hani dışarıda hele de üniversitede veya camilerde yaptığımızda hani herkes getirsin çatal, bıçağını, tabağını.
Hı hı. Çok önemli.
Hiç de o kadar büyük bir sıkıntı olan bir şey değil.
Çok değil mi? Evet.
Hani artık e, hele de bizim jenerasyonumuz hani ayıpladığı bir şey de değil.
Evet.
İlk başlarda zorlanıyordu.
Evet, yine eskilerde belki, evet değil mi? Onu diyecektim. Büyük ihtimal teyzeler der ki bu nasıl bir adet de- diyebilirler.
<laughs> Aynen.
Ama artık işte hani çevre için veya kendimiz için, dünya için, e, insanlık için daha faydalı olduğu için aslında onları da bir nevi e, ikna edebiliriz ama tabii bu da zaman gerektiriyor değil mi?
Ya. Ya, ya sonuçta bir de e, hani ilk başta bunları söylediğimizden şu oluyordu. Ya ev sahibiyiz. Hani olacak iş mi yapamazsın.
Değil mi? Evet. Evet.
E, ayıp olur, ayıplanırız veya e, böyle misafir mi ağırlanır diye. Ama baktığın zaman zaten hani neden kullanıyoruz biz o e, bir kere kullanılacak şeyleri, bu, bu kadar çöpü bir e, ya organizasyonun hani kendi da- davet eden bu dediğim gibi üniversite e, kuruluşu olabilir, camilerimiz olabilir.
Evet.
Bir yeterince gönüllü kişi yok.
Hı hı. Evet.
Akşam sonuçta o insanlar onu yıkaması lazım.
Evet, doğru. Hı hı.
yüz kişilik bir iftar düşün, otuz gün boyunca camilerin yaptığı, hani büyük camiler hep en az yüz kişilik iftar yapıyorlar.
Doğru. Hı hı. Evet.
E, iftardan sonra bunların hepsinin yıkanması lazım. Yani bir gönüllü lazım.
Yıkanmak. Hı hı. Hı hı.
Çoğu caminin e, mutfağı olmuyor veya e, imkanlar kısıtlı.
Doğru. İmkanlar belki el vermiyor. Evet. Hı hı.
E, zaten buna bile hani e, yardımcı olmak için, destek olmak için herkes evinden mesela getirip sonra da geri götürse ne olacak yani?
Evet. Değil mi? Haklısın. Değil mi?
Yani maksat orada yemek yemek değil ki, maksat bir araya gelmek, kolaylaştırmak ve oranın bereketini bir şekilde aslında almak.
Kolaylaştırmak lazım zorlaştırmak yerine. Evet. Değil mi? Evet. Hı hı.
Ya ben için hani böyle e, hedefler var. İstediğin e, sen kendi mesela bir yeşil iftar yapacağın zaman bu dokuz hedeflerden kendine belirliyorsun, seçiyorsun ve diyorsun tamam bu yıl kendime bu hedefi koydum ve bununla başlayacağım diye.
Çok güzel. O zaman şimdiden yavaş yavaş o dokuz hedefe göz atsın dinleyenler. Ee, bu Green P-, e, Green İftar'ın sayfasında da bu dokuz, e, nokta var değil mi?
E, inşallah. Hı hı, hepsi de var.
Görebilirler, bulabilirler.
Hı hı. Evet, dokuz hedef.
Hı hı. Bence güzel bir fırsat. Yani Ramazan'a dediğim gibi özellikle üç aylara çok az kaldı. Şimdiden şöyle bir hazırlık, bir böyle bir, e, silkeleniş olabilir bizler için. Şimdiden hedeflerimizi belirlersek Daha e, çevremiz için, kendimiz için, insanlık için daha faydalı bir Ramazan ayı olur umarız inşallah.
İnşallah. Hem bunlar için ve bunu pek düşünmüyoruz ama maneviyatımız için de çok çok büyük bir faydası var.
Değil mi?
Yani neden maneviyatımız için nasıl bir bazen hani veya biz de mesela seminerler falan verdiğimizde e, burasını insanlar pek bilmiyor veya bu, bu, bu tarafını zaten çok düşünmüyoruz. Bizim için çevreyi koruma konuları veya sürdürülebilirlik nedense sanki böyle batıdan gelmiş bir konu. Batının belirlediği bir konu.
Esra, evet, bu çok üzücü bir nokta.
Bizim konumuz değil aslında.
Genellikle çevre konusu konuşulduğu zaman ya böyle işte entelektüel kesim veya belirli bir gruba hep e, nasıl söyleyeyim adapte olmuş bir konu olarak görüyoruz.
Hı hı.
Halbuki biz bütün insanlık için önemli bir konu birincisi, ama bunun yanı sıra e, belirli bir muhafazakar kesim diyebiliriz veya işte Müslümanlar veya işte inanan, çevresini önemseyen insanlar için aslında en önemli noktalardan bir tanesi.
Hı hı. Hı hı. Aynen öyle. Ya aynen öyle.
Ki bu algıyı aslında değiştirmek lazım değil mi?
Ya kesinlikle.
Yani böyle bırakmamak gerekiyor.
Kesinlikle. Bizde şu yok. Yani biraz da mesela farkındalık yaratalım dediğimiz yerde yaptığımız şeylerden bu. Yani bizim hedef kitlemiz, e, hani en büyük veya birinci hedef kitlemiz Müslümanlar. E, ve hani şunu anlatmaya çalışıyoruz. Allah-u Teala e, kendini bize anlatmak için ve hani bize kendini bildirmek için Kur'an-ı Kerim'i indirmiş.
Hı hı.
Yani Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın sözleri yazıyor. Ayetleri var yani onun e, Zeichen işaretleri var.
İşaretleri. Hı hı, hı hı.
Yani Kur'an-ı Kerim sonuçta bize bir işaret veriyor.
Evet.
Allah-u Teala'nın varlığını bize kendini anlatıyor.
Hı hı.
E, kainat da aslında aynı şekilde ayettir. Yani işarettir.
Değil mi?
Bunu biliyoruz ama bunu fark etmiyoruz aslında.
Evet. Evet.
Yani bunu öyle kabul etmemişiz. Şunu düşünelim.
Haklısın.
Düşün ki ben şimdi elime Kur'an-ı Kerim'i alsam burada Fatma ve e, senin gözünün önünde o Kur'an-ı Kerim bütün sayfalarını yırtsam.
Evet.
Ne yaparsın benimle?
Yani düşün, düşün.
<laughs> Kovalarsın herhalde dışarı.
<laughs> Düşüncesi bile çok böyle korkunç.
Ya hani Allah'ın kelamı ama hani kim şimdi saygısızlık etmeden sadece durumu anlamamız için söylüyorum.
Evet. Evet. Hı hı.
O şu an hani yırtacak olacağım Kur'an-ı Kerim bile aslında bir kağıt parçası ve üstüne basılmış ve bundan nice çok var.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani Allah'ın o anki sözlerini yırtmıyorum.
Hı hı.
Ben aslında bir kitap yırtıyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı. O bir mushaf. Hı hı.
Ha, aynen bu bir musaf.
Evet.
Ama kainatla yapıyoruz bunu. Yani aynı şekilde aslında yaptığımız kainatı Allah'ın ayetlerini, Allah'ın bize işaretlerini her gün birkaç kere yerle bir ediyoruz.
Evet. Değil mi? Değil mi? Yerle bir. Evet.
Ve evet büyük şirketler, devletler belki bunu yapıyor ama biz de yapıyoruz. Hani biz de onun bir parçasıyız.
Haklısın.
Verdiğimiz kararlarla, yaşadığımız hayat tarzlarıyla, sofraya koyduğumuzla, giydiğimizle, yediğimizle, içtiğimizle biz de aslında bunun bir parçasıyız ve bunu böyle de biraz yani karşılaştırmamız lazım.
Değil mi?
Ne kadar Kur'an-ı Kerim'e önem veriyorsak, Kur'an-ı Kerim'i hele de biz Türk milletinde hani duvara koyacak güzel kendi e, ördüğümüz veya e, çantaların içine koyup kaldırıyoruz, o kadar değer veriyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Kainat da aslında öyle bir şey.
Değil mi?
Yani bir, bir hiçbir farkı yok. Bir yaprağın, bir ağacın hiçbir farkı yok.
Çok çok güzel bir bakış açısı. Çok güzel. Çok teşekkürler.
Bunu anlatmaya çalışıyoruz biraz.
Evet, çok güzel Esra. Bu gibi workshoplar veya işte sunumlar, seminerler veriyorsunuz değil mi anladığım kadarıyla? Mesela dinleyenlerden işte bir organizasyon olabilir veya bir program olabilir. Sizinle iletişime geçebilirler değil mi? Böyle bir seminer yapabilir misiniz diye veya e, nasıl söyleyeyim böyle bir workshop talebinde bulunurlar, bulunurlarsa sizinle iletişime geçebilirler değil mi?
<laughs> Evet, aynen. Ee, çoğu yaptığımız seminerler Almanca oluyor. Ama aynı şekilde e, bazen tamamen e, Arap e, Arapça konuşan bir e, grup falan olduğu zaman da direkt Arapça da yapıyoruz veya sadece Türk Türkçe konuşan bir gruba veya cemaate de yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ne güzel.
O zamanlarda <laughs> biraz
Çok güzel. Bakın hem de üç dört dilde, yani her dilde mevcut. Yeter ki değil mi? Hizmet edebilelim. Yani insanlara faydamız dokunsun.
aynen öyle. Aynen. Yani burada da hiçbir şekilde bir farklılık da e, bir bir şey de yapmıyoruz.
Hı hı.
Hani e, bir gençlik de olabiliyor. Bazen bir caminin gençliği davet ediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bazen hanımlara e, bir organizasyon davet ediyor.
Çok güzel. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, üniversiteler davet ediyor. E, kiliseler, her yere de gidiyoruz aslında ve bizim için bu aslında hani çevrecilik üzerinden dava yapmak veya dava olgusu.
Evet. Evet. Hı hı. Değil mi? Evet.
Yani insanlara hem bu konuyu daha çok yakından anlatmak istiyoruz ve dediğim gibi hani manevi noktası da bunlara dikkat edersen Allah'la olan e, bağın da zaten değişiyor.
Bağın. Hı hı.
Çünkü her şeye çok daha farklı yaklaşıyorsun. Daha e, hani Allah benimle e, benden razı olur mu, olmaz mı?
Evet. Evet.
E, bunların içinde her şeyde aslında Allah'ı görüyorsun, Allah'ı hissediyorsun ve o da ister istemez veya ister istemez değil zaten e, bağını da e, güçlendiriyor onunla ve bu zamanda yaşamak aslında hani kolay bir şey değil hani bizim için, çünkü o kadar büyük bir tüketim döneminde yaşıyoruz ki her şeyden çok çok var, bolca var.
Ne kadar güzel. Evet. Hı hı. Evet.
Hani eski zamanda olsa belki annelerimizin yaşadığı, babaların, dedelerimizin, ninelerimizin yaşadığında hani yokluk vardı. Orada zaten aslında böyle sıkıntı da yoktu. Hani baktığın zaman onlar zaten çevreciydi hepsi.
Ya ama Esra. Evet, ay, ama bunun yanı sıra o kadar dikkat ediyorlardı ki israf olmasın, aman ziyan olmasın.
Aynen.
Zaten az var ama günümüzde yok.
Evet. Aynen. Çünkü aynen çünkü o azı da e, hani korumak hani daha dikkatlilerdi ve e, onun için aslında bu çevre konusu veya daha çevre e, çevreci yaşamak, daha dikkatli yaşamak bizim sıkıntımız, bizim çağımızın problemi ve biz aslında biraz da onu şöyle diyoruz.
Çok ilginç. Evet. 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 Hı hı. Evet.
Bu bugünün bugünün e, bizim cihadımız.
Değil mi?
Yani bir süpermarkete girmek bile aslında bir cihat. Allah yolunda onun razı olacağı, e, razı e, bize bizden razı olması için önümüzde o kadar bolluğun içinde belirli şeyleri seçmek, e, onun diğer onun e, kabul edeceği veya İslam'ın değerlerine uyan şeyleri seçmek, ona göre davranmak.
Değil mi? Sen belirli şeyleri seçeceksin. Evet. Dikkat etmek, değil mi? Evet. Hı hı.
Yani bugünün cihatı bu. İlla gidip bir e, savaş meydanında cihat etmek değil.
Değil mi? Evet.
Bu da ayrı bir cihat aslında.
Evet. Çok güzel. Bence çok önemli bir nokta. Ee, ya diyorum ya, çok uzağa bakmamak gerekiyor. Günlük hayatımızı aslında öyle yaşasak bence en büyük kazanımı zaten orada yaparız.
Öyle. Evet.
İlla uzak bir yere gitmek lazım değil. Öyle, yani çok büyük projelere kalkışmaya gerek yok. Günlük hayatımızı değiştirmemiz lazım.
Evet.
Yediğimiz sudan, içtiğimiz yem-, <laughs> içtiğimiz sudan yediğimiz yemeğe, kıyafetimize veya tercihlerimizden aslında sorumluyuz.
Öyle.
Yani tüm hayatımız boyunca bence neyi tercih ediyoruz? Çünkü hep hayatımızda alternatifler var.
Hı hı.
Sen neyden, neyi tercih ediyorsan sen ondan sorumlusun.
Aynen öyle.
Yani bu gözlüğü takarak, e, çevreye baksak, hayatımıza baksak belki bazı şeyler daha kolaylaşabilir hayatımızda.
Aynen öyle. Peygamber Efendimizin şimdi tam hatırlayamayacağım. Eee, yanlış bir şey söylersem de düzelt beni. Ama Peygamber Efendimiz'e de hani bir sahabelerle olan bir konuşmasında da geçiyor. Yani dualarım neden kabul olmuyor veya bir sahabe üzerine konuşuyorlar ve hani kısaca şunu diyor Peygamber Efendimiz orada.
Hı hı, evet. Hı hı. Evet.
Onun yediği haram, içtiği haram, giydiği haram.
Evet. Evet.
Evet, hani yediğimiz içtiğimiz e, hani haram demiyorum, o şeye giremem, hani sonuçta İslam'da e, dinimizde her şey helali haramı belli.
Hı hı.
Ama e, yediğimize içtiğimize dikkat etmemiz lazım ki Allahu Teala ona göre de dualarımızı kabul edecek veya etmeyecek.
Hı hı.
Bugün baktığımızda belki hani neden maneviyatım yüksek değil? Neden Allahu Teala ettiğim duaları hemen kabul etmiyor?
Değil mi? Hı hı.
Orada biraz da hani aynayı kendimize çevirip şuna bir de bakmamız lazım. Ya giydiğim kıyafetlerde ne kadar başka insanların hakkı var?
Değil mi? Esra çok önemli.
Yediğim içtiğimde ne kadar e, kainatın veya insanların hakkı var?
Hı hı.
Bu işçiler adaletli bir şekilde e, ödeniyorlar mı?
Evet.
Ki Peygamber Efendimiz ki diyen e, işçinin alnında daha teri soğumadan öde.
Madam. Hı hı.
Hani karşılığını vermemiz lazım ki biz hani onu vazgeç. Acaba adaletli bir şekilde ödeniyor mu? Hani iş e, durumunun ne kadar aslında bugün e, adaletli olmadığını biliyoruz ve biz ne kadar bunu destekliyoruz, ne kadar bunda payımız var.
Değil mi?
Ha, her şeyi yapamayız ama çaba sarf etmemiz lazım.
Evet. Böyle düşününce şu an gerçekten de tercihlerimizden sorumluyuz. Her alanda ama.
Evet.
Sadece tüketim değil. Ee, ya şu an değil mi bir sürü o kadar çok örnek geliyor ki, e, zihnime ama, e, <laughs> bende kalsın. <laughs> Çok da böyle insanları böyle pesimist iş yapmayalım.
Yok, hayır, hayır.
Ümit var olmamız lazım ama bir yerden de başlamamız lazım.
Aynen. Niyet.
Değil mi Esra? Bir yerden başlamamız lazım.
Yani kesinlikle. Dediğim yani çok zaten bu, bu zamanın, bu çağın en büyük bize bence hani hayatımızda en büyük sınavlardan biri o. Bu bolluk içinde doğru kararları vermek ve doğru bir şekilde yaşamak. Ama bu bir süreç. Bence onu da öyle görmek lazım. Hani bir süreç, her şeyi bugünden yarına yapamayız. Ben dört dörtlük mü yaşıyorum? Hayır. Ama kendime mesela bir sürecin içine verdim ve e, şu örneği hep veriyorum. Ben ilk gençlik e, gençlik zamanında ve başladığımda anne babamın evinde daha hani yaşarken E, kahveyle başlamıştım.
Hı hı.
<laughs> Benim ilk böyle tamam artık kendime bir şey koyuyorum, bir şeye dikkat edeceğim dediğim şey kahveydi.
Hı hı. Hı hı.
Fairtrade kahve almaya başlamıştım.
Fairtrade Cafe. Hı hı. Evet. Hı hı.
Annemlere hatta şey diyordum hani hiçbir şeye karışmıyorum hani, e, eviniz evde ama lütfen bu kahve alınacak.
Hı hı. Evet. Kahve, değil mi?
Ben tek bu kahveyi alıyorum ve o zamanlar üç kat fazla para veriyordum ama tek o olduğu için hani mesela verebiliyordum. Öyle başladım.
Evet.
Sonra başka şeylere geçiyorsun. Hadi süt olsun diyorsun. Ona dikkat edeyim, şuna dikkat edeyim.
Hı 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 hı.
Sonra kıyafete geçebiliyorsun ama bir süreçtir. Bazen de aynen bazen de böyle bir e, geri adım atıyorsun.
Ama bir yerden başlamak lazım. Hı hı.
Ama o da motivasyonunu kırmayacak. Sonra tamam tekrar niyet edip tekrar bir yerden başlayıp Allah'ın rızasını kazanmaya çalışacaksın.
Evet. Karınca misali kendimizi yola vermemiz lazım diyorsun Esra.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bak çok güzel dedin ya.
Çok güzel. Ya bugün de cuma. <laughs> Böyle çok böyle cuma, e, muhabbeti oldu bugün. Ya gerçekten çok güzel bir ortam.
Cuma sohbeti o.
Evet, cuma <laughs> sohbeti oldu bugün. Sevgili Esra, o zaman yavaş yavaş böyle podcastımızın sonuna geliyoruz. Ya gönül ister ki böyle upuzun hepsini aslında biz çünkü podcast'ın ardından devam sohbet edeceğiz. E, ama hepsini, e, paylaşalım. Ama bu böylelikle kalsın. İnşallah bir sonraki bölümlerde, bir sonraki sezonlarda inşallah tekrar seni ağırlarız. Katıldığın için, böyle güzellik kattığın için çok teşekkür ederim sevgili Esra.
Seve seve.
Bizim için çok <laughs> seve seve gerçekten çok mutlu oldum.
Teşekkür, ben teşekkür ederim davetin için.
Son bir sorum kaldı sadece. Bütün, e, konuklarıma soruyorum ben bunu genellikle. E, sevgili Esra, bir kitap ve bir, e, film tavsiyesi isteyecektim.
Hı hı. Ee, film bir belgesel var. Onu tavsiye ederim gerçekten. Ee, Ökumenia diye. Bu bu zamanın finans sistemini anlamamız konusunda bence çok önemli. Hani para hepimizin elinde olan bir şey ve e, biraz hani nasıl her şey, e, çark nasıl dönüyor, e, bunun altında neler var, e, ne kadar sürdürülebilir bu konular.
Değil mi? Hı hı.
Bunları için ben hani tavsiye edebileceğim şey e, Almanca altyazılı Ökumenia diye bulabilirsiniz.
Hı hı.
Belki İngilizcesi de vardır muhtemelen.
Hı hı.
Ya bunu tavsiye edebilirim.
Tamam. Teşekkür ederiz. Oldu, tamam. Peki o zaman.
Kitabı da tekrar bir düşünmem lazım.
<laughs> Sen düşün istersen, e, onu şey yapabiliriz de istersen, e, sosyal medyadan paylaşabiliriz de istersen.
E, birazdan onu aynen düşüneyim. Aklıma gelirse de. Tamam. Gerçekten düşünmedim. Hala şimdi o kadar çok okuduğum kitap var. Hangisi beni e,
İşte sıkıntı o oluyor genellikle. Hani kitap tavsiyesinde çok zorlanıyor genellikle katılanlar. E, çok kitap var, hangisi? Yani bu da çok zor bence. Zor bir karar.
ya bu ara bir de evet hani şunu da söylemem lazım gerçekten bu ara çok da kitap okumuyorum. Evde Meryem dünyaya geldiğinden <laughs> beri o kaldı.
Ya evet, evet. Daha çok dinliyorsundur büyük ihtimal, öyle oluyor değil mi? Hı hı.
Evet bir, ben bayağı bir görsel şeyim hani e, zihnim daha kuvvetli bende.
Hı hı. Değil mi?
Daha çok e, belgesel, acayip belgeselciyim.
Evet. Hı hı. Çok güzel.
Ama kitap konusunda da e, tekrar bir düşünmem lazım.
Hı hı. Tamam. Olursa onu inşallah ben paylaşırım sevgili Esra.
Hı hı.
Ee, tekrardan çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Ve değerli Misafir Odası Podcast'ı dinleyenleri, e, böylelikle ikinci sezonun son bölümünü sizlerle paylaşıyoruz. Umarım siz keyif almışsınızdır dinlerken. Çünkü biz şu an konuşurken gerçekten çok keyif aldık. Çok güzel bir gün geçiriyoruz elhamdülillah. Ve, e, evet, bir sonraki bölümde, bir sonraki sezonda görüşmek üzere. Sizlere keyifli dinlemeler diliyoruz.